Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kemikli et haşlaması yapacağız. Bunun için şöyle istediğimiz miktarda kemikli etimiz var. Bunu bir tenceremizin içerisine alalım. Üzerini şöyle boylayacak kadar sıcak su koyalım. iki üç dakika kadar kaynamaya başladıktan sonra kaynatıp suyunu süzelim. Evet, etimizi kaynattık. iki üç dakika süzdük, yıkadık. Şimdi düdüklümüze koyalım. Ben eti tavuğu bu şekilde yapıyorum. Ondan sonra pırıl pırıl oluyor haşlama suyu. Şimdi bunun boyunu geçecek şekilde sıcak su koyacağız. Evet, suyumuzu koyduk. Şöyle boyunu iki üç parmak geçecek şekilde koyduk suyumuzu. Şimdi tuzunu, karabiberini, biraz da zencefil koyuyorum. Kapağını kapatacağız. Kaynatalım. Etimiz haşlanırken iki patates, şöyle çeri soğanlarım var benim. Bir de sekiz on tane sarımsak. Bunları soyup doğrayalım. Patateslerimizi küp küp doğradık. Soğanlarım küçük olduğundan doğramadım. Sarımsaklarımı da tümü koyacağım. Şöyle bir suyun içerisinde bekletelim etimiz haşlanasıya kadar. Evet arkadaşlar, etimizi haşladık. Bilmiyorum nasıl görünüyor, ceyran gitti. Haşlandı etimiz. Şimdi patatesimizi, soğanlarımızı, sarımsaklarımızı içerisine alalım. Şöyle birer yemek kaşığı domates biber salçamızı ekliyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi tekrardan kapağını kapatacağız. on beş dakika kadar tutacağız. Yani burada amaç, ilk başta pişirdiğim zaman eti ben yarım saat tuttum. Yani düdüklünüze göre mesela kırk dakikada etiniz pişiyorsa otuz dakika tutun, on dakikada, otuz otuz beş dakika tutun, on on beş dakikada patatesle soğanla birlikte pişecek. Etimiz yumuşak olsun yani. Kapağını kapatalım. Şöyle on on beş dakika daha tutalım.
Evet arkadaşlar, bakın haşlamamız çok nefis oldu. Yani kemikler ayrılmış etlerden. Siz de bu şekilde yapın. İnşallah dener beğenirsiniz. Bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.